Bu vesileyle bugün parlamentoya sunulan yeni anayasa çalışması hususunda da Sayın Başbakanımıza ve Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'na, bu çalışmalarda emeği geçen arkadaşlara huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Temenni ediyorum ki parlamento bu konuda inşallah beklenen, arzulanan kararı verir. Ondan sonra da millet gerçek kararı vermek suretiyle Türkiye yol almaya devam eder. Bu düşüncelerle bir kez daha Necip Fazıl Kısakürek ödüllerini alan edebiyat, sanat, ilim insanlarımızı gönülden tebrik ediyor, kutluyorum. Es Medya grubunu bu güzel organizasyon için kutluyorum. Yarın idrak edeceğimiz mübarek Mevlid Kandili'nin ülkemiz, milletimiz ve tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Gece boyunca edilecek duaların, kılınan namazların, hayr-ı hasenatın hak katında kabule karin olmasını diliyorum. Sizlere sevgilerimi, saygılarımı sunuyor. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Kalın sağlıcakla.